Baş boyun bölgesi kanserlerinin tedavisinde kullanılan tedavi yöntemleri tedavi sonrasında yutma güçlüğüne sebep olabilmektedir. Tedavi öncesi dönemde bir takım yutma egzersizleriyle bu problemi minimumda tutmaya çalışmaktayız. Bu videoda şimdi sizlere yutma egzersizlerini göstereceğiz. Masako egzersizi. Dilinizi hafifçe dışarı çıkarın. Isırın. İçeri çekmeden yutkunun. Önce dil ucunuzu ısırarak başlayın. Hareketi yapabildikçe dilinizi daha çok dışarı çıkararak aynı hareketi tekrarlayın. Çene egzersizi. Ağzınızı açabildiğiniz kadar açıp beş saniye bekleyin. Sonra rahatlayın. Ağzınızı açın, alt çeneyi önce sağa doğru kaydırın. beş saniye bu pozisyonda tutun, rahatlayın. Daha sonra aynı hareketi alt çeneyi sola doğru çevirerek yapın. beş saniye bu pozisyonda tutun, rahatlayın. Supraglottik yutma. Hafifçe öne eğilin. Derin bir nefes alın. Nefesinizi tutun, yutkunun. Ardından öksürün. <clears throat> Nefes almadan tekrar yutkunun. Rahatlayın. Shaker egzersizi. Düz bir zemine sırt üstü uzanın. Başınızı kaldırarak parmak uçlarınızı görmeye çalışın. Bu pozisyonda ilk etapta bir dakika, daha sonra durabildiğiniz kadar durun, rahatlayın. Shaker egzersizi iki. Aynı hareketi başınızı yukarı aşağı otuz kez indirip kaldırarak yapın. bir dakika dinlendikten sonra tekrarlayın. Tüm, tüm, tüm bu egzersizleri günde üç defa, mümkünse ayna karşısında beş on kez tekrarlayın.